Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Photoshop'ta yazdığımız bir yazının üzerinde bazı efektler uygulayacağız. Yani yazıya gölge vereceğiz. Yazının etrafına ışıklandırma yapacağız. Veya yazının etrafına çizgi efekti oluşturacağız. Onun için yapmamız gereken şu. Biliyorsunuz daha önceden Photoshop'ta nasıl belge açılacağını anlatmıştım. Şimdi Photoshop'ta nasıl yazı yazılır onu hemen anlatalım. Birincisi şu sol tarafta gördüğünüz araç çubuğu var. Bu sol tarafta gördüğünüz araç çubuğundan T yazan, gördüğünüz gibi T yazan butona bir kere tıklıyorsunuz. Sonra açtığınız proje üzerinde herhangi bir yere, yani yazının nerede yazılmasını istiyorsanız oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra işte yazı, herhangi bir şey yazıyorsunuz. Bakın burada yazı işlemlerinde yazıyı yazdıktan sonra hemen üst tarafta gördüğünüz gibi yazı araç çubuğu açılıyor. Yazı araç çubuğundan da yazının tipini, boyutunu, kalınlığını, inceliğini veya hizalama ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi biz burada daha anlaşılır bir yazı tipi seçelim. Yazının boyutunu da sizin daha rahat görebilmeniz için biraz şöyle büyütelim. Hatta yazının boyutunu elle yazabiliyoruz arkadaşlar. Buraya biz 150 yazalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yazımız geldi. Şimdi yazımızın üzerine dediğim gibi efektleri sağ taraftaki Layers'tan yapacağız arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz sağ tarafta bulunan Layers penceresinden yapacağız. Aslında Layers Türkçe program kullananlarda katmanlar diye geçer. Yani tüm nesneler, Photoshop üzerindeki tüm nesneler bu gördüğünüz sağ taraftaki pencerede toplanıyor. Siz de buradan hangi nesne üzerinde işlem yapmak istiyorsanız seçip o nesne üzerinde işleminizi yapabiliyorsunuz. Bakın burada bir tane background'umuz var. Yani arka planımız var. Sağ tarafındaki kilitten de anlaşılabileceği gibi herhangi bir yere oynatamıyorsunuz. Ama üstteki gördüğünüz gibi deneme yazımızı bir kere seçtiğimizde gördüğünüz gibi yazımız seçiliyor ve o yazımız üzerinde işlem yapabiliyoruz. Şimdi yazımız seçiliyken şu gördüğünüz Layers penceresinden ister sağ tıklayıp Blending Options butonuna basalım. İsterseniz buradaki deneme nesnesinden çift tıklayalım. Bakalım. Çift tıkladım. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı yere gidiyor. Tekrar şunu da yapalım mesela. Sağ tıklayalım. Blending Options. Gördüğünüz gibi aynı yere gidiyor. İster çift tıklayın, ister sağ tıklayıp Blending Options deyin. Şimdi buradaki sol tarafta Kullanacağımız özellikler var yazı üzerinde. Bir tanesi bakın şuradaki Bevel and Emboss var. Bu kabartma için kullanılıyor arkadaşlar. Kabartma, yani yazı üstünde kabartma uygulayabiliyorsunuz. Bakalım şöyle isterseniz gördüğünüz gibi. İşte size'ını büyütebiliyorsunuz. Şöyle. Aslında kabartma bazı projelerde güzel oluyor ama çoğunlukla kullanmıyoruz. Ama kullanmak isterseniz buradaki seçenekte bunu yapabilirsiniz. Bakın burada aslında dikkat etmeniz gereken şey şu. İlk açıldığında böyle açılıyor pencere. Burada eğer ki şuradaki gördüğünüz kutucuğu işaretlerseniz kesinlikle kabartma özellikleri sağ tarafta açılmıyor. Mutlaka üzerine bir kere tıklamanız lazım böyle. Yani şu bölüme. Onun dışında dediğim gibi sadece şu bölümlere tıklarsanız, yani şu bölüme tıklarsanız herhangi bir şey bakın gördüğünüz gibi sağ tarafta açılmıyor. Evet, kabartma özelliğimizi de vermiş olalım bu arada ama gölgenin daha rahat anlaşılabilmesi ve çizginin daha rahat anlaşılabilmesi açısından biz kabartma özelliğini kaldıracağız. Ama uygulamak isterseniz dediğim gibi buradaki seçeneği seçebiliyorsunuz. Yine burada stroke, bu da aynı şekilde yazının etrafına bir efekt veriyor. Yani şöyle bakın stroke'u seçtim. Şu anda stroke ayarlarında renk beyaz göründüğü için herhangi bir çizgi göremiyorum. Ama mesela rengimizi kırmızı yaparsam gördüğünüz gibi etrafındaki çizgi oluşmuş oldu. Burada tabii önemli olan size'ını belirtmeniz. Yani gördüğünüz gibi ben buradan size'ı belirttikçe etrafındaki çizgi kalınlığı artıyor. Siz de buradaki ayarları projenize göre düzenleyebilirsiniz. Çizgi nerede kullanılıyor arkadaşlar onu söyleyelim. Örneğin projenizde böyle bir koyu resim var ama koyu resmin üzerine bir yazı yazacaksınız. İşte o zaman buradaki çizgiyi daha açık renk yaparsanız yazınız daha rahat anlaşılacaktır, daha rahat görünecektir. Evet, yine burada opasite değeri. Bu opasite değeri tüm Photoshop'ta çıkacak karşımıza. Nedir? İşte görünürlük ayarı arkadaşlar. Bakın görünürlük, yani siz bir nesnenin ne kadar görünmesini istiyorsanız opasite değerini o kadar arttırmalısınız veya azaltmalısınız. Evet, yine hemen sol tarafa dönersek stroke'u da kaldıralım. Bakın burada glow ayarları var. Aslında bunlar ışıklandırma, yani etrafına ışıklandırma diyorum ben bunlara. Yani etrafına renklendirme de diyebilirsiniz aslında. O renklendirmeyi ne kadar böyle soft, soft yaparsanız sanki bir ışıkmış gibi görünüyor. Şimdi örneğin ben burada kullandıklarımı söyleyeyim. İşte kabartma ayarımı kullanıyorum. Çizgi ayarımı kullanıyorum. Yine burada outer glow kullanıyorum. Yani ışıklandırma, dış ışıklandırma. Bir de drop shadow'u kullanacağız. Zaten o da biliyorsunuz ki gölge. Evet, şu outer glow'umuzu da kullanalım.
Gördüğünüz gibi Outer Glow'u seçtiğimde etrafına herhangi bir şey gelmedi yine. Neden? Çünkü renk yine beyazdı. Biz bu rengi örneğin tekrar kırmızıya getirelim. Bakın sanki bir çizgiymiş gibi oluşuyor, görüyorsunuz. Şöyle, hatta şöyle biraz daha sarıya getirelim. Şöyle. Bakın sanki böyle bir çizgiymiş gibi oluşuyor. Onun nedeni buradaki ayarların yapılamaması. Şimdi şöyle ki, yani yapılmaması diyelim daha doğrusu. Yapılamaması dersek olmaz çünkü biz şimdi değiştireceğiz. Bakın Outer Glow'u seçtim. Yan tarafta açılan bölümde yine benim ayarlarım var. İşte opacity her zamanki gibi gördüğünüz gibi görünürlük. Yani ne kadar görünmesini istiyorsam. İşte şuradaki Elements bölümündeki ayarlarımız bizim biraz daha belirleyici ayarlarımız oluyor. Yani mesela şöyle yapalım. Bakın size'ı görüyorsunuz. Siz burada size'ı arttırıp işte spread'i düşürürseniz, spread var burada. Biraz daha ışıklandırma gibi görünmesini sağlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle. Çizgiden farkın biraz daha softlaştırabiliyorsunuz. Yani buradaki rengi softlaştırıyorsunuz. Sanki etrafında ışık varmış gibi görünüyor. Zaten hemen sağ tarafta preview bölümünde, yani ön izleme bölümünde de bakın burada bize nesne ile ilgili, yani efektle ilgili bilgi veriyor. Buradaki rengi tabi biraz daha açık olarak da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bakın şu anda görüyorsunuz. Sanki bizim yazımızın etrafında bir ışık varmış gibi görünüyor. Yine aslında gölge olarak da kullanılabilir bu ama biz bunu yine dediğim gibi yazının etrafını ışıklandırma olarak veya renklendirme olarak kullanıyoruz. Evet, Outer Glow'u da kaldırdıktan sonra son olarak Drop Shadow'dan bahsedeceğiz. Aslında Photoshop'ta kullanılan en önemli özelliklerden bir tanesi. Çünkü yazılara gölge vermek projelerimizi biraz daha iyi hale getiriyor. Yani sanki projeyle bütünleşikmiş gibi duruyor. Onun için ben genelde tüm projelerimde bu Drop Shadow'u kullanıyorum. Yani gölgeyi kullanıyorum. Bir tek şimdi kullanalım. Şöyle Drop Shadow bir kere tıklıyorum. Yine sağ tarafta bakın. Bunun özelliklerinin olduğu pencere açıldı. Burada nelerimiz var bakalım. Yine her zamanki gibi opacity değerimiz var. Bakın burada. Şu anda rengimiz siyahta. Ama opacity değeri çok düşük olduğu için hiçbir şey görünmediği için biz opacity değerini yükseltiyoruz. Bakın etrafına gölge gördüğünüz gibi şöyle biraz daha belirgin hale getirmek adına indirip çıkartıyorum değerleri.
Şimdi %100'e getirdikten sonra daha net görünsün diye buradaki distance ayarımızı yine bakın gördüğünüz gibi değiştirebiliyorum. Burada bilmemiz gereken şey şu: gölge nedir? Yani ışığın düştüğü alan. Yani ışıktan işte bir nesneye ışığı vurursunuz. Işığın açısına göre gölge oluşur. Şimdi buradaki ışığı biz nereden vermek istiyorsak ayarlayabiliyoruz. Nereden? Buradaki angle bölümünden, yani derece açı bölümünden. Bakın burada 90 derecelik bir açıyla vermiş ışığı. Ben ışığın yönünü tam tersi yapmak istiyorum. Aşağıdan yukarıya ışık vermek istiyorum mesela. O zaman böyle geliyorum. Gördüğünüz gibi tamamıyla gölge yukarı doğru gidiyor. Yani buradaki ışık açısını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben ışığı buradan vermek istiyorum. Şöyle. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani ışığı nereden vermek istiyorsanız tabi burada ara değerleri de kullanabilirsiniz. Şöyle. Daha çapraz bir gölgede elde edebilirsiniz. Dediğim gibi distance ayarı burada biraz belirleyici oluyor gölgeyi. Spread ayarım bakın gördüğünüz gibi biraz daha gölgeyi kalınlaştırıyor. Size ayarı da biraz daha yani etrafa yaymak için kullanılıyor diyebiliriz esasında. Daha soft bir gölge oluşturmak için kullanabiliyoruz. Şu anda mesela gördüğünüz gibi gayet güzel bir gölge oluştu. Genelde ben mesela şey kullanıyorum. Daha çok böyle düz gölgeler. İşte distance sıfırda işte biraz böyle işte spread'i düşürüp size'ı da düşürüp böyle daha soft gölgeler kullanıyorum aslında şeyde, ama bazıları daha belirgin gölgelerde kullanmak isteyebilirsiniz. Mesela şöyle yapabiliriz. Şunu okeyleyelim. Yazı rengini beyaz yapalım. Bu da güzel bir görüntü oluşuyor. Onu da söyleyelim bu arada. Bakın şu anda yazıyı beyaz yaptığım halde çok yani yazı belli oluyor. Buradan tabi distance ayarını değiştirerek, spread ayarımızı değiştirerek, yine soft değiştirerek gördüğünüz gibi yani beyaz zeminde beyaz yazı ancak böyle belirgin hale getirilir. Bunu da drop shadow'la sağlayabiliyorsunuz. Evet, burada Layer Style bölümünde, yani şu penceremizde tekrar edelim. Birincisi şurada gördüğümüz Layers penceresinde bunu oluşturuyoruz. Bakın ister sağ tıklıyorum, Blending Options diyorum. İstersem de ne yapıyorum? Buradan çift tıklayarak bunu gerçekleştirebiliyorum. Ya burada kaç tane nesne olursa her nesneyi ayrı ayrı efekt uygulayabiliyorsunuz. Şöyle bir ufak bir ipucu vereyim bu arada. Belki başka derslerde bundan bahsedeceğim ama şimdi şöyle bir yazımız olsun. A, B, C diyelim. Yazımız şu anda beyaz olduğu için belirgin olmadı. Biz bunu böyle şöyle bir renk yapalım. Daha anlaşılır olsun. Bakın arkadaşlar.
Uyguladığınız bir efekti veya efektleri diyelim daha doğrusu, bir yazıya uyguladığınız, bir nesneye uyguladığınız efektleri başka bir nesneye direkt olarak aktarabiliyorsunuz. Onun için de yine Layers penceresinde kullanacağız. Bakın buradaki Layers penceresinde hangi yazıdan ben efekti kopyalamak istiyorsam o yazıyı bir kere seçiyorum. Sonra sağ tıklıyorum. Copy Layer Style var. Bakın şurada. Copy Layer Style. Yani işte Layer Style'ın, yani Layer'daki tüm stilleri kopyala anlamını taşıyor. Copy Layer Style seçiyorum. Sonra üstteki nesneyi seçip sağ tıklıyorum ve burada Paste Layer Style dediğimde bütün stiller, yani bütün efektler direkt olarak buradaki yazıya yapıştırılmış olacak. Hemen yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi, yani benim yukarıya uyguladığım efekt aşağıya da aynı değerlerle geldiği için bu özelliği kullanabilirim. Yani bazen oluyor ki ya gölgeyi kaç vermiştim, distance'ı ne vermiştim, işte buradaki opacity ayarım neydi gibi sürekli aynı şeyleri tek tek bakmaktansa buradaki kopyalama özelliğini kullanmak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Yine yeni videomuzda Photoshop üzerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.